Merhaba, öncelikle 2023 Ocak ayından değil de Ekim ayından başlamak istiyorum. Çünkü Ekim 14'e kadar lise ve staj hayatım devam ediyordu. 15 Ekim'de sonra kadroya kaldım ve barbar olarak çalışmaya devam ettim arkadaşlar. O sırada halen YouTube'a video üretmeye ve aynı zamanda çalışmaya devam ediyordum. Benim için zor bir zaman oldu. Çünkü artık çalışmaya da devam ettiğim için ve okuluna devam ettiği için sabah okula gidip akşam da işe gitmem gerekiyordu. Yani idare etmesi zor olsa da benim için güzel şeylerin başlangıcıydı diyebilirim. Bunları sırayla saymak gerekirse otelde video üreten bir içerik üreticisi oldum. Pek çok stajyerin elde edemeyeceği bir imkan bence. Bu yüzden otelimi bu yenilikçi anlayış yüzünden seviyorum diyebilirim. Daha sonrasında Beco abiyle bir video yaptık, biliyorsunuz ki YouTube'da sevildi ve bayağı ilgi gördü animatörler arasında. Yine Kemer'de su sporları işletmecisi olan Osman Topaloğlu ile birlikte bir video yaptık. Video sonrası beni jet ski ve parasailing'e davet ettiler. Benim için ilk deneyim olacaktı, ilk tecrübeydi ve yüzme bilmeyen birisi olarak bunları bilmek benim için aşırı korkutucu ama heyecanlı bir durumdu. Daha sonrasında onu da çok güzel bir şekilde atlattım. Gerçekten benim için muhteşem bir deneyimdi diyebilirim. Yine benim için süper bir gelişme yaşandı ve otelin içinde vlog çekmeye gelen Ersin Tekin'le tanıştım. Kendisi bir vlog çekimi için otelimizdeydi. Kendisiyle sağ olsun sohbet ettik. Hatta videosunda bana yer bile verdi. İlk defa bu kadar yüksek takipçili birinden hiç ego görmeden falan güzel bir şekilde videoya davet edilmek benim için inanılmaz bir şeydi. Yani Ersin Tekin'e daha sonra pek çok şey yaptık ama onları da videonun ilerleyen kısmında anlatacağım sizlere. Şimdiden ona teşekkür ederim.
Kahvemizi sipariş ettik. Yaşar kardeşim bize bir espresso getirdi. Ellerine sağlık Yaşar'ım. Bu arada Yaşar'ın da bir YouTube kanalı var. O da kendince turizmle ilgili çok güzel paylaşımlar yapıyor. Yaşar Erdoğan kanalını takip etmeyi de unutmayın.
Çalışmaya devam ederken kış ayının da yaklaşmasıyla işler yavaşladı ve bizler kapanış moduna geçmeye başladık. Yine hayatımda bir ilk olacak ve ilk defa bir otelin kapanışını gerçekleştirecektik ve biliyorsunuz ki benim daha önceden bir otel tecrübem veya turizm tecrübem yoktu. 2022 kapanışında ilk ben haftalık izne çıkarıldığım için pek bir şey anlamasam da kışı yine otelde geçiriyor olmak güzeldi. Güzeldi güzel olmasına ama bir yandan da okulu idare etmem gerekiyordu. İşte anlattığım olaylar. Sonra okulda tatil olunca bu zamanlar çok fazla vaktim olduğu için dedim ki neden oteli bir oyunda yeniden yapmayayım. Haliyle çok zor oldu ve başaramadım. Belki yeniden başlarım ama bilmiyorum, gerçekten çok zaman isteyen bir şey. Ocak ayına gelmemizle beraber birçok barımızı kapattık ve yeni şeyler arıyordum. Daha sonra Discovery You diye bir programla karşılaştım. Ne olacak ki katılayım deyip katıldım ve sonrasında yedeklerden seçildim. Tüm Avrupa'ya bir aylık seyahat hakkı kazanmıştım. Uzun süre düşünsem de bunun için henüz fazla cesur olmadığımı fark ettim. Yayın yapmaya başladım. Oyun oynayıp vakit geçiriyordum ve bir nevi yayınlar için çok fazla internet harcamıştım. Baktım çok para gidiyor. Yayında ilerleyen zamanları erteledim. Elbette onlara da devam edeceğim. Neden turizm otelcilik okumasın diye bir video yaptım. O da sevildi. Birçok öğrenci anlattıklarımı mantıklı buldu. Birçoğuna ilham kaynağı olmuştum. Bu da gerçekten çok keyifli bir duygu. Yaptığım her video sadece bir kişinin aklındaki soruyu bile giderse bu benim için mükemmel olurdu. Tüm bunlar olurken tabii bir de finans yönünden kendimi ayakta tutmam gerekiyordu. Yaklaşık 3 yıldır kripto paralarla ilgileniyordum. Yavaş yavaş da kazanmaya başladım sayılırdı. İlk kez 1000 dolar üzerine çıkmıştım ve sanki her şey daha basitmiş gibi geliyordu. Kafamda çizdiğim yol haritasına uygun şekilde ilerliyordum. Ocak ayını bir şekilde okul, iş, yayın, video şeklinde ilerledikten sonra aslında çok uzun süredir beklediğim bir yerden haber gelmişti. Polonya. Daha öncesinde kadroya kalma durumumda müdürüm Yaşar, eğer gideceksen seni kadroya alamam, bir seçim yapmalısın. Çünkü eğer kışın gidersen yerine birini bulmakta zorlanırım dediğinde Ben gitmeyeceğim, kalmayı seçiyorum demiştim. Fakat projede ertelenince halen bir umut vardı benim için. Mart ayı gibi gidebileceğimiz söyleniyordu. Kafamın bir köşesinde durursun her şey bir şekilde ilerliyordu. Ocak ayında YouTube'da 1300 aboneye geçmiştim. Benim için güzel bir gelişmeydi. Ocak'ta bir de eve uğramıştım. Oralara çok girmek istemem. Şubat ayına geldiğimizde ise tekrar Antalya'ya dönmüştüm. Daha ilk haftasında korkunç 6 Şubat depremini yaşamıştık. Hayatımda ilk defa böyle bir olaya tanıklık etmek beni biraz şok etti. Oteldeki çevremde ve arkadaşlarımda da deprem bölgesinde arkadaşlarım olduğu için Şubat ayı gerçekten büyük bir felaketti bizim için. Tekrar bu felaketi yaşayan herkese geçmiş olsun diyorum. Şubat ayında artık proje için vize başvurusu yapmamız istendi. Hayatımda ilk defa vize başvurusuna gidecektim. Her şey için çok heyecanlıydım. Başvurudan sonra sonuçlar açıklanana kadar sanki zaman geçmedi. O sırada trade etmeye devam ederken bir an önce para hırsıyla birçok işlem açtım kapadım. O 1000 dolarlık kasa vardı ya, 5000 dolara yaklaşmıştı. Yaklaşık 1,5 hafta sonra vizemiz gelmiş. Onun da videosunu yaptım zaten, isterseniz gidip izleyebilirsiniz. Zarfı açarken olumsuz gelmesinden o kadar çok korkmuştum ki vizenin onaylandığını görünce havalara uçtum. Artık sadece gidilecek tarihi beklemek kalmıştı benim için. Şubat ayının sonlarına doğru ben iyice hırslanmış ve kripto kasamı yaklaşık 7000 dolara dayandırmıştım. Her şey harika ilerliyordu. Param vardı, yurt dışına gidiyordum. Hayatımda kendi ellerimle ilklerimi inşa ediyordum. O sırada kanalımın toplam izlenmesi 200 bini geçmişti ve sanki tüm iyi olaylar ard arda yaşanıyordu. Kafama takmıştım ki bu paranın bir kısmını harcayacaktım. Aklımda ilk olarak videolarda kullanabilmek için bir iPhone 14 Pro Max almak vardı. Gittiğim gün alacağım diyordum resmen. O kadar takmıştım kafaya o telefonu. Mart ayına gelmemizle beraber artık yavaş yavaş gidiş tarihimize yaklaşıyorduk. Süper bir gelişmeyle beraber otelin sezonunu Hint düğünü yaparak açtık. Farklı bir millet, farklı tatlar, farklı bir dil, gerçekten muazzam geçmişti. Otelin açılışını yaptıktan sonra istifa vererek ayrılmam gerek. 3 aylık bir süreç için askı veremeyeceklerini söylediler. O yüzden aldığım kadromu yine kendi ellerimle yakmış oldum. İstifadan sonra bankaya gidip tüm paramı çektim. Elimde yaklaşık 7000-8000 euro vardı. Dokunabildiğim paranın hissiyatı gerçekten insana harika hissettiriyordu. Paranın bir kısmıyla Polonya soğuk olduğu için kışlık alışveriş, video çekmek için yeni hafıza kartları ve piller aldım. Her anı kaydetmek istiyordum. 11 Mart'ta havaalanından uçtuk ve Polonya'ya indik. Uçak tecrübesi yine her şeyde olduğu gibi bir ilkti benim için. Yarattığı his tarif edilemez. Yarattığı baş ağrısı da öyle. Varşova'da gideceğimiz yere ilerledikçe aslında içime bir sıkıntı almaya başlamıştı. Çünkü her dakika şehirden uzaklaşıp daha çok kasaba diye tabir ettiğimiz halkın daha az olduğu alanlara doğru ilerliyorduk. Evet, mükemmel bir doğası vardı. Bu bir gerçek ama ben de 18 yaşında bir genç olarak daha farklı heyecanlar arıyordum kendim için. Sonunda eve vardığımızda her şey tamam diye düşündük. Artık farklı bir ülkede daha önce hiç duymadığım bir dilin konuşulduğu, yeni para birimini kullandım ama harika bir evde kaldığım bir alanım olmuştu. Hemen eşyalarımı yerleştirdim ve artık orada yaşamaya başladık. Sonrasında çalıştığımız oteli turladık ve aslında ben bu işe başlarken gerçekten mükemmel bir otelde çalışarak başladığımı yavaş yavaş anlamaya başlamıştım. Evet, idare eder bir otelde ama yine de NG değildi. Alıştığımızın dışındaydı. Yemeklere alışması benim için zor oldu çünkü daha önce domuz eti görmemiş veya kokusunu almamıştım. Ayrıca yemek kültürü de farklı olduğu için ilk haftalarda sadece hazır gıdalarla geçiştirdim. Kısaca değinmek gerekirse oteldeki işimiz çok basit ve işimizi bitirdiğimizde eve gidebildiğimiz bir sistemdi. Haftada 2 hatta bazen 3 gün izin kullanabiliyorduk ama ne yazık ki gezecek alanımız çok azdı. Bir de üstüne o mükemmel haber gelmişti.
Otel bize maaş ödemeyecekti. Ne kadar uğraşsak da otel projenin ücrete tabi olmadığını söyleyerek bize ücret ödemeyeceğini söyledi. O saatten sonra oradan geri dönemezdik. Belki şaka gibi gelecek ama 3 ay 15 gün tek bir kuruş kazanmadan çalıştık. Getirisi deneyim oldu sadece. Polonya'ya vardığımda alacağım dediğim telefonu o kadar kafama takmıştım ki tax free'siz bulduğum ilk teknoloji mağazasından fiyatına bakmadan aldık. Çalışanlar biraz şaşırsa da kasadaki kadının bunu da almak ister misin sorulu tüm ürünlerini de sormadan evet diyerek aldık. Sanırım Türkiye için o mağazada mükemmel bir imaj bırakabildik. Telefondan bu kadar bahsetmek istemezdim ama gerçekten mükemmel bir cihazdı. Ama her şey tabii ki de böyle güzel ilerlemedi. Otelin maaş ödememesiyle birlikte bankada bulunan kredi ve kredi kartlarımı ödeyemez hale geldim. Ekstra sorunlar yüzünden psikolojimi iyi yönetemeyerek açtım ve yaklaşık 10.000 dolara çıkardığım kasamı deli gibi eritmeye başladım. Bankaya da para yatıramıyordum, yani cebimdeki para da bankalara yaramıyordu. En sonunda yine kendime yenik düşerek ya milyoner olacağım ya da bir hiç olarak Türkiye'ye döneceğim gibi bir sözle hiç olmaya daha çok yaklaşmıştım. Sanırım o gece yaklaşık 100-150 bin TL para kaybettikten sonra yatağıma girdim ve sabah yine o bir kuruş almadan çalıştığım otele gidip işimi yaptım, eve döndüm. Evet, garip gelebilir ama gerçekten bunu yaptım. Çünkü başka yapabilecek hiçbir şeyim yoktu. Arkadaşlarım da şaşırmıştı ama ne de olsa hayat devam ediyor. Yine burada da hayatımda birçok ilki yaşadım. Kiliseyi ziyaret ettim, jacuzzi kullandım, göle girdim, lehçe öğrendim, değişik partilere katıldım ve dahası da var. Geriye kalan Polonya hayatımda geçimimi sürdürmek için yeni krediler aldım. Aldığım kredilerle de diğer kredilerimi ödemeye çalışıyordum. Fakat bunun da bir sonu gelmişti. O çok sevdiğim, çok istediğim telefonu bir ay bile olmadan 20.000 TL'ye geri sattım. Kutusuyla, faturasıyla. Bir de satarken adamı ikna etmeye çalışmak vardı tabi. Kim neden bir aylık telefonu zararına satmak istesin ki? Ben olsam ben de altında bir şey arardım. Telefonu sattık bir şekilde ve aslında biraz biraz bu kadar iyi şeyden sonra kötü olayların başlangıcı gelmişti. Artık zaman geçmiyordu ve çok sıkılmıştım. Eve bizi almaya gelen kızlara bile bugün çıkmayacağım, evdeyim, hastayım gibi bahanelerle evde kalıyordum. Hangi Türk bunu reddeder ki? Üstüne üstlük sigortamın iptaliyle beraber Bağkurum devreye girmiş, yatırmadığım için de bir de vergi borcum olmuştu. Her şey can sıkıcı şekilde ilerlemeye devam ediyordu. Neyse ki paramın hepsini kaybetmeden şehri biraz gezme fırsatı yakalamıştım ki tek tesellim oldu diyebilirim. Polonya'daki çocuklarla vakit geçirip onlara Türkiye'yi anlatıyordum. İki tanesini de buraya getirmeyi başardım bile. Burayı çok sevdiler. Kalan 3 aylık zamanımı çalışarak ve bilgisayarda oyun oynayarak bazı zamanlarda YouTube'a video üreterek geçirdim. Gitme zamanı yaklaşıyordu. Kalan paramla biraz alışveriş yapıp Türkiye'ye dönecektik. En kötüsü de şu an bunu yazarken o parayı kaybetmeyip sabırlı olsaydım şu an yaklaşık belki 60-70 bin dolar parayla Türkiye'ye dönmüş olacaktım. Sebeplerini anlatmak zor olsa da evet, bu benim için mümkündü. Yaşıtlarım arasında bir milyoner olarak hayatıma devam etme şansımı gerçekten elimin tersiyle itip daha beter bir halde Türkiye'ye dönecektim. Gitmeye yakın eski otelimi aradım ve müdürümden dönüş bekliyordum. O sırada yaklaşık tam bir yıldır bana yazan, kendi işletmesine davet eden adam hissetmiş olacak ki o an tekrar beni aradı.
Gelmemi istedi. Ben de değerlendirmek istedim. Çünkü artık paraya gerçekten çok fazla ihtiyacım vardı ve adamın teklif ettiği miktar bayağı cazipti benim için. Belki o zamanın müdür maaşıydı. Sonrasında çok masumane yaklaştım ve herkesin iyi niyetli olabileceğini düşünüp geleceğim dedim. Zaten otelden istifa ettiğim için gitmemde bir sakınca olmadığını düşündüm. Antalya'ya döner dönmez özlediğim insanları ve oteli ziyaret ettim. Onlara bu durumu danıştım ve Yaşar git gör, aksi bir durum olursa biz her zaman yanındayız gibi dönüşler aldığım için içimde bir pişmanlık olmadan otelden ayrıldım. Eğer kal deselerdi kesinlikle kalırdım çünkü bu otel sayesinde birçok şeyi elde ettim ve öğrendim. Kendime hala oraya borçlu hissediyorum ama kararıma saygı duymaları ve desteklemeleri de onların halen benim için iyi olanı istediklerini görmemi sağladı. Ertesi gün Marmaris'e yola çıktım ve şaşırtıcı şekilde olaylar benim için çok farklı oldu. Yolda Alp diye biriyle tanıştım ve kendisi çok cana yakın, eğlenceli birisiydi. Ona da buradan selamlar. Varır varmaz uykusuz bir şekilde işe başladım. Dinlenmeden başlamamı istediler. Gelen fotoğraflarla mekanın alakası olmasa da bir şekilde idare ederim deyip devam edebileceğimi düşündüm. Ertesi gün geri Antalya'ya dönmek istesem de biraz dişimi sıkmam gerekti. Çünkü gideceğim deyip ertesi gün dönmek ayıp olur diye düşündüm. Ne olursa olsun sabretmeliydim. Kalacağım yeri gördüğümde ise büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Çünkü bana bir yıldır anlatılan ve vaat edilen neredeyse hiçbir şey burada yoktu. Aslında Marmaris'i sevmiştim. Gerçekten güzel yerdi. Ama maaşımı alamamam, sigortamın asgari düzeyde yatırılması ve daha birçok problemle birlikte tam anlamıyla eşyalarımın da hepsini almadan Marmaris'ten kaçtım. Evet, bir gece yarısı aniden çekip gitmek zorunda kaldık. Yol parası için bir arkadaşımdan borç aldım. Sağ olsun yardımcı oldu gecenin o saatinde. Otogara iner inmez Mustafa Bey beni aradı ve bir problem olup olmadığını sordu. Olayları anlattım ve otele çağırdı. Sağ olsunlar ve burada yine kendilerine çok teşekkür ediyorum. Beni ortada bırakmayıp çok kısa bir sürede tekrar işe aldılar. Olanlara canımı sıkmamam gerektiğini ve bunların tecrübe olduğunu, turizmin her yerde aynı olmadığını ve bana anlatsalar bile benim yaşamadan anlamayacağımı söyledikleri için beni toparlayıcı konuşmalar yaptılar. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Polonya'dayken bir de WhatsApp grubu kurdum. Türkiye'de otelcilik sektörüne girmeyi düşünen kafası karışık insanların sorularını yanıtlamak, onlarla sohbet edip kendi altyapımı hazırlamak için bence güzel bir girişimdi. Kısa sürede iyi bir sayıya ulaştık ve gerçekten çok yararlı şeyler paylaştık. Şu anda yaklaşık 150 öğrenciyiz. Bu yaz için hedefim 500'ü geçmek. Orası için de farklı bir planlarım var. Bu WhatsApp grubunu bir de web site açarak desteklemeyi düşündüm. Arada canım sıkılınca oraya da bir şeyler yazıyorum ama ne yazık ki düşündüğümden çok daha zormuş. Yine misafirlerle eğlenip gülerken onlardan gelen mesajları görmek beni daha da motive ediyordu. Onlara Polonya'da öğrendim birkaç kokteyli verip güzel sohbetler ediyorduk. Antalya'ya dönüşümle beraber bir de Tufan abinin dövme hediyesi oldu. Bana işini severek yapan birisin, o yüzden sana bir tane kokteyl bardağı yapalım dedi. Ben de kabul ettim. Yine hayatımda bir ilk olacak şeyi yapmıştım. Dövme. Başlarda alışmak biraz zor olsa da gerçekten kaliteli bir dövmeydi. Ona da buradan teşekkür ederim. Bir yandan borçlarla uğraşırken vakit buldukça ekstra işlere de gidiyordum. Olabildiğince çevremi genişletmeye çalışırken yeni fırsatlarda da deneyimlemek benim için iyi oluyordu. Çünkü yaptığım şey sadece kendi geçimimi sağlamak değil, Sektöre girmek isteyen insanlara da bir şeyler anlatmaktı. O yüzden her şeyi kendim görüp deneyimleyip fikirlerimi anlatmam en sağlıklı bu yolda olabilirdi. Ağustos ayına kadar bir şekilde idare edip maaşa kadar borçları ödemek mümkün değildi. Ama şansım da nedir bilmem ama turizm hayatımda alabildiğim en yüksek maaşları borçlarımı ödeyemediğim zamanlarda almıştım. Yani ne kadar kötü durumda da olsak hayat bir şekilde ilerlememe müsaade ediyordu. Yani borçlarım var diye moralimi bozup da işimi aksatmıyordum. İşim de benim borçlarımı ödememe vesile oldu. Eylül ayı benim için çok ilginç geçmişti. Çünkü daha çocukken izlediğim bir YouTube kanalı olan Sarp Atilla ile bir anda otelde karşılaşmıştım. Kendisiyle bayağı sohbet ettik ve sordum. Gerçekten o elmasları altınları kendileri kazmayıp Game Mode'dan Adventure'e indirdikleri zamanlar oluyormuş. Resmen yılların sorusunun cevabını almıştım adamdan. Daha sonrasında YouTube videoları üretmeye devam ettim ve tabi bu olaylar yaşanırken onların hepsini tek tek sayamam ama ekranda birçoğunu görüyorsunuz elbette. Ben tesadüfleri çok severim ve gerçekten hayatım birçok şekilde tesadüflerle ilerledi. Büyük bir Kurtlar Vadisi hayranıyım, belki biliyorsunuzdur. O sırada paylaştığım bir hikaye vardı. Karahanlı'nın sahnesi. Orada diyordu ki adalet yeni insanları teşvik edici olmaktır diye bir cümle kurmuştu. Paylaştığım videonun sabahını Ersin abiyle tekrar otelde karşılaşmam ve birdenbire otelimizde bulunan helikopter videosu için beni davet etmesi beni neredeyse kalp krizi geçirmekle aynı derecede heyecan doruğuna çıkarmıştı.
Şartlar nedir?
Sadakatte şart koşulmaz.
Yine hayatımda ilkleri gerçekleştirecektim. Hem de neredeyse belki normal bir hayat sürseydim yakınından bile geçemeyeceğim bir ilklerdendi bu. İlki Ersin abinin kameramanlığını yapmaktı ve gerçekten çok zordu. Çünkü o güneşin altında bunları yaşamak beni de bayağı yormuştu. Böyle bir kameramanlığın tecrübe gerektirdiğini düşündüğüm için aslında bayağı da gerilmiştim. Ama onu da bir şekilde hallettik. İkincisi ise helikoptere binmekti. Gerçekten bir helikopterin içinde havadaydık ve stajından bugüne kadar her yerinde karış karış ezberlediğim otelin bu defada üzerinde uçuyor olmak beni bayağı garip, acayip derecede de mutlu hissettirmişti. Yine bunun için izin veren müdürlerime ve teklif için Ersin abime buradan teşekkürlerimi sunuyorum. İlerleyen zamanlarda stajımın ilk zamanlarından olan Mustafa abiyle buluşup bir video yapmıştık. O sırada yeni mekanları tanımış ve kendime de Antalya'dan yeni bağlantılar oluşturmuştum. İlk zamandan beri hedefim buydu aslında. Ulaşılabilir olup sunabildiğim şeylerle bağlantı kazanabilmek. Günler ilerledi ve benim için gayet güzel bir kısa sezon olmuştu. Tanıştığım misafirlerle bayağı içli dışlı olmuştuk. Çocuklarına shaker bile yıkatıyordum artık barın içinde. O derece samimi ve iyi insanlarla beraberdim. Her geçen gün beni bu otele daha çok bağlayacak şeyler yaşıyordum. Yaptığım şey her gün aynı olsa da yaşanılanlar her gün farklı oluyordu benim için. Ekim aylarına doğru gelmiş olmamıza rağmen otel hala çok yoğundu ve bizler çalışmaya devam ediyorduk. Yine ilklerden olacak ki Ateş abim bir akşam beni teknesine davet etti. Fevkalade bir akşam geçirdik ve çok eğlendik. Hayatımda yine ilk kez bir yata binmiştim. Sonrasında teknede denizin ortasında sohbet ederek muhteşem bir akşamla o günü sonlandırdık. Ekim ayında kanalım resmen yarım milyon izlenmeye geçmişti. O ki bara gelen bir misafir İsviçre'den beni izleyip tanışmak için bara bile gelmişti. Böyle olaylar elbette beni biraz daha motive edip üretmeye devam ettiriyordu. Kasım ortalarına doğru otel sakinleşince otomatikman yeni şeyler üretmeye başladım. Otel için yeni bir reklam projesi geliştirdim. Belki kabul edilir, belki edilmez, bilmiyorum. Bunun yanında hala proje haline getirmedim ama kafamın içinde otel için yapmak istediğim birçok şey var.
Mesela cam atölye. Bunun da videosunu yaparım bir ara. 20 Kasım'da otelin kapanışını gerçekleştirdik ve önceki yılın aksine bir otel kapanırken neler yaşanıyor her şeyi tam anlamıyla yaşamış oldum ve gerçekten çok yorucuydu. Gecenin videosunu da çektim ve gerçekten yapmaktan keyif aldığım ve yaptığım video arasında ilk üçe koyabileceğim bir video oldu benim için. Oteli kapattıktan sonra hemen ek iş aramaya başladım. Malum borçlar falan derken her gün para kazanmaya devam etmem gerekiyordu. Yaptığım hataların bir bedeliydi bu. Ama ona da gerek kalmadı ki otel çalışmak isteyen personeli diğer NG otellerine gönderdi. Şu anda da bu videoyu orada çekiyorum. Aralık ayındayız ve 3 hafta neredeyse bitti. Buradaki en önemli şeylerden birisi benim için 11 yıldır burada bulunan bir ekibin helal olsun 11 yıldır buradayım ve ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum demesi oldu benim için. 11 yıl uzun bir süre ve bu cümlede benim için olunca acayip keyifli hissettirdi diyebilirim. Üstelik şehir otelciliğini de tecrübe edip buradaki insanlarla da bağlantımı kurdum. Turizmde ne kadar çok insan tanırsanız o kadar iyi. Her ne kadar sevmesem de restoranda çalışmak da bana bir şeyler kattı denilebilir. Malum Afyon'da çok kokteyl tüketen misafir yok. O yüzden yapacak işler de az çok belli. Burada da elimden ne geliyorsa yapıyorum. Misafirlerden güzel dönüşler yakalıyoruz. Yılbaşından sonra otele tekrar döneceğiz ve bizim için hazırlanan bir eğitim planlaması var. Bu eğitimi aldıktan sonra da 2024 sezonunda daha donanımlı ve hazır bir şekilde iyi bir iş çıkaracağımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben Yaşar Tup ve benim 2023 yılımı dinlediniz.